Hadi Hüseyin. Hadi. Çek kendini hadi. Çek. Tut yukarı çek hadi. Çek.
Hadi Hüseyin.
Dön oradan dön. Kay oradan. Kay.
Hadi Hüseyin.
Hüseyin hızlı azıcık hadi.
Hadi Hüseyin, hadi Hüseyin, hadi Hüseyin. Emre var orada, sıkıntı yok. Hadi beni. Sen de burası.
Hadi hadi.
Hadi beni, hadi beni. Düştü.
Bir daha başa gel başa.
Düştü baştan başlıyor.
Koş. Koş Apo gibi hadi.
Avantajlısın Emre. Aferin be. Koş.
Aferin Emre.
Çek onu kendine. Onu kendine çek. Yürü yürü yürü. Yürü aferin be.
Sakin ol.
Gir alttan soldan çık.
Kendine çeksene onu.
Ayşe atla hemen Ayşe.
Hadi lan. Hadi hızlı hadi hadi. Ahmet sakin. Atıyor. Atamıyor. Atıyor. Kaan atarsın hadi. Hadi hadi. Hadi.
Çak çak çak.